Programın diğer konuğu Afyon'dan geliyor. Yine bir sosyal medya mağduru. Aslında sosyal medyanın mı kabahati var yoksa sosyal medyayı kullanan insanların arayışları mı farklı? Hani yemek tarifi öğrenmek için e, izlerseniz aşçı olursunuz ama kaçmak için e, orayı takip eder ve üye olursanız başınız beladan kurtulmaz. Hasan Uçar, TikTok fenomeni e, eşi Nurten e, Uçar'ı e, hem arıyor hem de bulursa boşanmak istiyor. Hoş geldiniz, buyurun lütfen.
Selamünaleyküm, hoş bulduk.
Hasan Uçar elli altı yaşında sevgili seyirciler. Ee, tabii ki Nurten Hanım'la tanışma hikayesi nerede başlıyor?
TikTok.
O zaman da fenomen miydi kendisi?
Yok, yani TikTok'ta herhangi bir evlendirme programında tanıştık.
Ha, böyle şeyler var. İsmini söylemeyelim uygulamanın, sosyal medya diyelim.
Yok.
O uygulamada böyle e, evlenmek isteyenlerin orada tanıştınız ve...
Evlendirme programları var, evet. Orada tanıştım. iki bin yirmi ikinin on ikinci ayın altısında tanıştım.
Hı hı.
iki bin yirmi üçün birinci ayın altısında gittim, aldım, geldim.
Evet.
Birinci, birinci ayın otuzunda nikah kıydım.
Hı hı.
Kıydım, kıymaz olaydım. Kur'an okuyor dedim, abdest alıyor, namaz kılıyor.
Ha, Aralık iki bin yirmi iki tanışma. Ardından Ocak iki bin yirmi üç nikah bir ay sonra.
Yani ayın birin, birinci ayın altısında getirdim, ayın otuzunda nikah kıydım.
Anladım. Hemen kıydınız.
iki bin yirmi.
Ee, dört ay sonra sizi terk etmiş.
Terk etti. Ben hatta buraya geldim. Sezon finaline denk geldi.
Evet.
Çıkamadım. Buradan kendisini aradım.
Hı hı.
Dedim gelin burada anlaşalım, boşanalım. Ee, koronayım on on beş gün sonra gel dedi. Dedim hem gelin sana bakayım, hem dedim şeyleri şey yapak. Buradan bastım.
Yani koronon koronamdır falan mı dedin?
Korona. Ya hastalığa yakalandı korona.
Ha? Hayır yani geleyim dedin yanına.
Evet gittim. Baktım, iyileştirdim.
Baktın mı?
Oturduk, konuşmaya başladık. E, o arada tartıştık.
Yemin ederim korona olan birinin yanında baban olsa selam vermiyordun. Siz de siz gittiniz.
Ben gittim. Bakacak kimsesi yoktu, gittim. Evet.
Hmm.
Yani gittim, e, iyileştirdim.
Kaçtı, kaçtığı kişiler baksaydı Hasan Bey.
E, işte vicdan. Hani dedim boşanırım Esra Hanım. E, gittim ve e, iyileştikten sonra biz mevzuyu konuşmaya başladık, tartıştık. Kapıyı üstüme kilitledi. Kilitleyince ben de balkondan indim dedim.
Şu halinizle
O da ayağı kırdım. on beş aydır benim ayağım kırık. Onun yüzüne e,
niye o gün evden ya da kaçarak, balkondan atlayarak uzaklaştınız?
ta, bırakmıyor. Gitmek istiyorum çünkü e, Esra Hanım anlatacak çok şey var. Ben burada bir hafta konuşsam bitmez. Yönet, yöneticisi Mehmet Bey şu an, yani Türkiye dinlesin bunu.
Yani toplamda
Yöneticisi, o apartmanın yöneticisi.
Mesajlarım var dedin sen bana. Hasan Ciğer, Serikli.
İsmi geçen herkesin söz hakkı, cevap hakkı vardır. Yani isim vermenize gerek yok, kişiler.
Tabii tabii. Ben belgelerle geldim Esra Hanım. Öyle ufak tefek şeylerle buraya çıkmadım.
Ama şunu öğrenmek istiyorum.
Buyurun.
Yani sosyal medyada tanıştığınız Aralık'ta iki bin yirmi iki, hemen bir ay sonra nikah masasına oturdunuz ve dört ay sonra evliliğinizde dördüncü ayında terk eden biri var ve bu dört ayda yaşanmış çok olay var.
Evet. Evet. Bana ya
Kaç kere bu dört ayda eşiniz kaç kere evi terk etti?
o ilk dört ayda bir sefer gitti Esra Hanım. Dördüncü ayın yirmi dördünde gitti. Birinci ayın altısı getirdim.
Hep biriyle mi gitti?
Hayır, e, çıktı gitti. Ben ne yapabilirim?
Hayır, o çıkıp gitmelerinde yine...
Hayır, e, e, Gazi Paşa'daki sevgililerin yanına gitti. Esra Hanım bunun bir tane kocası yok. Ben bir tarla aldım. Tapu.
Ne diyorsunuz söylüyorum, ne tarla?
Ama iyi de iyi de Esra Hanım beni mahvetti.
Siz ama kadını tarla olarak gördüğünüzde...
On kişiyle gidiyor.
Hasan Bey bak şimdi o zaman gerçekten tutayım diyorum kendimi, sonra da kızıyorum.
Efendim buyurun. Tamam, özür dilerim.
Yani çok özür dilerim, sadece kadını cinsel bir obje olarak gördüğünüzde olmuyor bu iş. Evlilik denilen kurum bu kadar basit değil aslında.
Ben ben o yönden Esra Hanım ben evin içine bir nefes aradım.
Yapmayın Allah aşkına.
Nefes aradım. Kur'an okuyorum dedi, abdest alıyorum, namaz kılıyorum dedi. Dedim ki evime bir bereket gelir.
İşte bunları lafta söyleyen değil, uygulamada hayatında uygulayan insanları seçseniz.
on sekiz ayda on sekiz sefer namaz kıldığını görmedim.
Heh, problem orada.
Heh, on sekiz ayda o...
Herkese baktığınızda herkes dini kullanarak kendini lanse ediyor.
Yani benim ayağım sağlam Esra Hanım. Benim tek elim de olsa ben tüm işimi, kendi işimi gören bir insanım. Afyonkarahisar'da yaşıyorum şu an. Eslana'dan alayım.
Hı hı.
Orada yaşıyorum. Oradaki tüm insanlara sorabilirsiniz. Gelin evime bakın. Ben burada yaşarım dedin bana. Yaşarım dedin. Ama yaşamadı. Durmadı Esra Hanım. Durduramadım. Dedim ki şu telefondan uzak durun. Uzak dur. Kaç sefer yakaladım Esra Hanım.
Takıntılı mı yani, telefon konusunda saplantılı mı, telefonsuz nefes alamıyor mu?
Esra Hanım yani nasıl diyeyim ki hoşuna gidiyor. Birileri çok güzelsin, nasılsın? Sen yani diyorum ki bu mesaj bölümünü kapat. Hani giriyor madem kimse sana mesaj yazmasın. Ben kapatıyorum, o açıyor.
Ama siz bu kadını buradan tanıdınız.
Evet buradan tabii.
Videolar mı var? Ee, sosyal medyadan gelen o e, ne derler iç gıcıklayıcı, ruhunu okşayıcı, e, tüm mesajları almaktan hoşlanan biri.
Evet.
O e, sosyal medya videolarına gelmeden önce şimdi siz çok kısa sürede bu kadınla evlenmeye karar vermişsiniz.
Evet.
Bu çok kolay bir karar değil. Bu kararı vermenizdeki etken neydi? Yani o güzelliği mi, ruhu mu?
Esra Hanım açık ve net.
Dış güzellik mi, iç güzellik mi?
Açık ve net e, beni kandırdığı gibi herkese aynı şeyi söylüyor. Ben şu kapalı Kur'an okuyorum, abdest alıyorum, namaz kılıyorum dedi. Dedim evime bereket gelir.
Ben gençliğim deli doluydu Esra Hanım. Ben saklamıyorum. İsteyen de bağlanabilir, söyleyebilir. Ee,
Beni de din yoluna sokar dediniz.
dedim ki artık e, durayım. Yani ben altı yedi senedir Esra Hanım her şeyden elimi ayağımı çektim.
Peki bir görelim Nurten Hanım sosyal medyayı nasıl aktif kullanıyor, neler paylaşıyor? O gelen yorumlar e, onun hayatında hep yeni bir yol ayrımı açıyor. Eşi Hasan Bey'i terk ettiği gibi başka bir yere gidiyor. Buyursunlar.
Çiğdi gönlüm şimdi pişti, neylesin sarayı köşkü, zaten vakti geldi geçti.
Şeker gibi olabilirsiniz ama benim gibi tatlı olamazsınız.
Hangi dala el attımsa kırıldı. Bülbül sustu, güller soldu.
Kalbimin bahçesinde bana yer, bana yer, bana yer yapar mısın?
İsteyen çeker gider, isteyense yola benle devam eder.
Hep böyle sosyal mesajı e, olan, hep şarkılar imalı.
Evet. Ve Esra Hanım yani e, hep hep e, şey e, e, ne diyorlar? Kendi görüntüsü değil. Ne diyorlar ona Esra Hanım ya? Fotomontaj. Yani şey e, e, filtre kullanıyor.
Hayır, fotomontaj değil. E, ne? Filtre kullanıyor. Yani gerçek halinin dışında filtrelerle.
Gerçek halini çek. Ger boydan çek. Boydan çek bir de boydan görelim e, endamını senin. E, Nurten Hanım neredesin? Gel bak. Çık.
Ama Hasan Bey siz de onu boydan görmeden evlendiniz.
Ben boydan gördüm.
<laughs> Boyunuzun ölçüsünü almışsınız o zaman, ne diyeyim ben size yani.
Aldım. Çok şükür. Aldım Esra Hanım. Allah ondan razı olsun.
Vallahi şimdi nerede Nurten Hanım?
Nurten Hanım şimdi e, Gazi Paşa'nın gülü e, orada Gazi Paşa'da, Alanya Gazi Paşa'da.
Çocukları var mı?
E, yok. E, bir de ilk eşinden
Biliyor musunuz bak bu hanımefendi daha önce kaç evlilik yaptı, kaç çocuk sahibi aldı?
işte onu anlatıyordum Esra Hanım.
Ha?
Şimdi Nurten Hanım ilk eşinden niye ayrıldın? Onu bir anlat. Bana dedin ki resmi nikah. İmam nikahı olmadan bana elini sürme. Ben senden yirmi dört gün evin içinde bacı kardeş yattım.
Olması gereken.
Evet oydu yaptım. E peki ilk kocanla nasıl yaşadın? Çık bir de onu anlat dinleyeyim. Ben ilk kocasına dolaştım Esra Hanım. Ben çok kişiye ulaştım. Çok kişiye. Gazi Paşa'yı böyle bulgur kazanı gibi. Çünkü bilgi toplamam lazımdı. Buraya sağlam gelmem lazımdı. Ki geldim.
Ama canınız yandıktan sonra.
Çok çok Esra Hanım öyle bir...
Yani yanmadan önce bu mini araştırmayı yapsak aslında değil mi?
Ben yatakta yatıyorum Esra Hanım. Ayağım kırık, alçılı, alçılı. Yani bombayı şimdi patladım. Hastanede yatıyorum. Bir beyefendiyle geldi. Dayımın oğlu dedi. İnandık. İnandım Esra Hanım. Üç ay evimde benden yedi, içti.
Dayıoğlu.
Ee, bunlar benim ayağım kırık, hastane şeyde yatakta yatıyorum Esra Hanım. Bunlar denize gitti, bunlar alışverişe gitti. Altı senelik dostu çıktı. Ben ne yapayım Esra Hanım?
Üç ay sizin evinizde dayımın oğlu diye birini soktu.
Evet Muhammed Kır.
Ee, siz dayısının olduğunu nasıl ikna oldunuz, dayı oğlu olduğunu?
Esra Hanım hiçbirini tanımıyorum sülalesinden.
Tanıyor olmanız önemli değil. Siz nasıl ikna oldunuz? Ya o arada bir kişi sizin evinizde dayı oğlu olarak evinize giriyor.
İna, yani o an inanmaktan başka bir çareniz yok. Evet.
Şimdi normal şartlarda hani bir gün, iki gün, üç misafirperverliğin de bir şeyi var ya, dayı oğlu bile olsa.
Yani bu esnada yaptığını da söyleyeyim Esra Hanım. Ee, beni e, pansumanlarımı hastaneye götürüyor, getiriyor.
Dayı oğlu.
E, dayıoğlu pikniğe gidiyoruz var hep beraber. Ama aynı. Öyle oldu Esra Hanım.
Ee, idare mi etti, inanmak mı istediniz?
Ya idare ederken e, akşam biz yatana kadar bizden de biz yatağa gideceğimiz zaman gidiyor ama sabah geri geliyor.
Ha, evin içerisinde kalmıyor sürekli.
Kalmıyor, yok ya, yatılı yok.
Peki diğer kız kardeşi, ya dayı oğlunu tanıdım da diğer senin anneni, babanı, kardeşini bir tanıyayım, onları da çağır.
Hiç. Hepsiyle küsüm dedi, konuşmuyorum dedi. E, ablalarını hatta mahkemeye verdi. Şinasi Bey'i de verdi, eniştesi, yeğenini de verdi. E, hepsini mahkemeye vermiş. Kendinden uzaklaştırmış. Yani arada hiçbir sebep yok.
Siz tanıştığınızda nikah kıyılırken ya Nurten iki sevenin yok mu, niye bu nikahta yoklar dediniz mi?
Esra Hanım şahidim de var. Dedim ki kimin var, gelin beni bir görsünler, tanısınlar dedim.
Hı.
Halam var dedi. Ondan sonra dedi ki halamgil de e, senin kolun yok diye seni istemiyorlar dedi. E, bir insan dedi kolu olmayabilir, e, beyinden özürlü olmasın dedi. Yani şunu dert etmedi benden evlenirken. Bu otuz iki sene oldu Esra Hanım.
Hı hı.
İş kazasında kaybettim cümlesine.
Hı hı. Geçmiş olsun.
Yani e, sapasağlam bir adamdım.
Sizin aile üyeleriniz nikaha geldi mi?
Yok Esra Hanım. Ben burada yaşadığım için onlar bana karışmıyorlar.
Sizinkiler niye gelmedi?
Zaten e,
Ama hayır, evleneceğinizi biliyorlar mı bu kişiyle?
he biliyorlardı evleneceğimi. Çocuk, çocuklarım bile biliyordu evleneceğimi.
Ne bileyim, artık teknoloji var. Görüntülü ararsınız, görüşürsünüz. O mutlu gününüzde insanlar yanınızda olur.
Yok gelmediler.
Yoksa sizin Nurten Hanım'la ortak noktanız tüm aile üyelerinize küssünüz. İki...
Ben küs değilim Esra Hanım, o küs.
Hayır, yani öyle olur ya genel.
Ee, öyle.
İkisi de küs olurlar, evlenirler. Aynı şey atıyorum ki aynı yerden yaralanmışlardır. Birlikte mutlu olmak isterler.
Ya aynı şey denedik ama olmadı Esra Hanım, olmadı. Ben hayatımda kimseye banka kartımı teslim etmedim Esra Hanım. Eline verdim, kredi kartını verdim, ye iç dedim. Burada kartı alıp da kasa benim, kasa benim diye geziyordum. Yediğini kıskanmadım. Nurten dedim, git şu üstüne başına düzgün şeyler al. Evde otururken bile benim karşımda güzel şeyler giy. Parayla pulla hiç alakası yok Esra Hanım. Benim bir liramı da götürmedi.
Hayır, hayır.
Açık ve net de söyleyeyim, bu iftirayı da atamam.
Hı hı.
Yani benim ama e, beni yedi bitirdi. Yani yedi bitirdi derken ömrümü
Affet beni dese size.
Ruhen.
yedi.
Size, size Hasan Bey ben bir hata yaptım affet beni dese.
Ömrümü yedi. Paramı yemedi Esra Hanım.
Cevabınız ne olur? Daha önce affettiğiniz için soruyorum.
O pisliğe bir, o, o pisliğe bir sefer bastım e, hocam. Bir daha asla. Asla asla.
Bir defa mı?
Yani gittim aldım geldim ya.
Evinize gelen, tamam evinize gelen var iki.
Ya
Hayır, ilk evlendiğimiz ayrı. Geçen sene ben e, Mayıs ayında buradaydım. Bir gitti dördüncü ayın yirmi dördünde hocam.
Evet.
E, yayına çıkamadık. Sezon finali oldu.
Ama evlisiniz o zaman da.
Hı hı. Peki.
He.
Hemen hızlıca telefonumuz var. Nurten Hanım telefon hattında söz hakkını, cevap hakkını kullanacak.
Tamam.
Nurten Hanım merhaba.
Kullansın.
Alo.
Efendim.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim. Antalya'da mısınız?
Evet, Antalya'dayım.
Ee, bir kişinin yanına mı gittiniz?
Hayır, bir kişinin yanına gitmedim. Benim evimin bütün eşyalarını sattı. Savurdu, beni dövdü, sövdü. Üç aylık süre içinde beni, beni döverek, döverek, bıçaklı saldırarak raporlarım var, raporlarımı araştırın.
Tamam.
Beni evden kendisi kovdu.
Evet.
İki üç ay tehdit etti. Beni evimde yine öldürmeyi, ölümle tehdit etti.
Hı hı.
Ben şu an uzaklaştırmalarım var. Bir sürü, bir sürü şikayetim var. Beni yargısız orada infaz, yargılamayın.
Evet, evet. Gel burada anlat, gel orada değil.
Ben,
Gel, gel, çık gel.
Ee, sizi evden sizi evden döverek gönderdi.
Bak ben geldim buraya.
Bana şiddet uyguladı. Ben hemen uzaklaştırma kararı aldım diyorsunuz Hasan Bey ile ilgili.
Heh. Rapor.
ben evden, beni evden ilk önce üç aylıka, dört aylıka beni kendisi dövdü sövdü. Her gün içki içiyordu.
Ee, ee.
Evet.
Her gün içki içiyordu. Darp uyguluyordu.
Evet.
Bunu hiç anlatıyor mu?
Hı hı.
Her gün içti içtiğini anlatıyor mu?
Ben
Her, her gün darp edip bilmem şey edip kaç tane raporum var. Ben buraya geldiğimde beri
Peki
kaç tane darp raporun var, kaç
ölüm tehdidi alıyorum.
Nurten Hanım
Bütün
tane? Sen bana
sizden...
bütün çevreme, bütün çevreme ölüm tehdidi savuruyor.
onu söyle. Konuşma, gel buraya gel.
Hayır Nurten Hanım şunu soracağım. Biraz önce dedi ki e, eve dedi bir tane dedi dayı oğlu geliyordu. O dayı oğlu Hasan Uçar'ın arkadaşı mıydı?
Ha?
Gerçekte sizin arkadaşınız mıydı? O eve...
Benim, benim, be, benim arkadaşım da o çocuk hiçbir şey yapmadı. O çocuğun hiçbir suçu yok.
O çocuk kim kim?
Kendisini, kendisini hastaneye götüren, ayağını, beni dinler misiniz?
Sen bana onu söyle. O çocuk senin neyin neyin?
Beni yargısız infaz
Senin o çocuk neyin neyin?
Tabii o
yapmayın orada.
Bana onu söyle neyin?
dinleyin lütfen. Size söz hakkı verdim. Nurten Hanım konuşuyor. Devam edin Nurten Hanım.
O çocuk neyi onu söylesin. Neyin senin o çocuk neyin?
Evet.
Beni bir dinler misiniz? Beni dövüp sövüp, beni dövüp sövüp evden
Tabii ki.
Lan lafı değiştirme
kovan, beni
Evet.
değiştirme.
mafya arkadaşlarına dövüp soran
Muhammed senin neyin neyin bana onu söyle.
Hasan Bey dinleyin lütfen. Evet.
Muhammed benim akrabam, akrabam.
Ha nasıl akraba?
Dayı oğlunuz mu?
Benim mi? Akrabam benim, akrabam.
Muhammed'in anası sevgili olduğumu söyledi.
Bana yalan, bana orada yalan konuşmasın. Bana yalan yanlış size yapmasın.
Muhammed'in anası sevgili olduğumu söyledi, sevgili.
Aldığımızı, aldığımız bir dinler misiniz?
Tabii Hasan Bey oturun lütfen.
Aldığımızı ben, ben, ben konuşmayacağım. Ben konuşacağım. Benim raporlarım konuşacağım. Ben kaç tane rapor almışım.
Tamam, raporlarını gönder.
Kaç tane ölüm tehdidi almışım, uzaklaştırmışım. Gazipaşa Savcılığına vermişim.
Lütfen.
Onu bir dinleyin.
Lütfen Nurten bu raporların hepsini benimle paylaş.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.